Vay arkadaş. Yakaladım ya. Oy. Ay, ne kadar var bu? 2, 3 var. Var mı o kadar? Ulan ne kopacak diye korktum ha. <laughs> Ne bak be ya. <laughs> Şöyle göstereyim. Güneş tersten. <laughs> Ay. Dişleri bunun tuhaf ya. Takoz bir dişleri var. Ezmeli. Diş yapısına bak. İlginç bir diş yapısı var bunun ya. Vay arkadaş ya. Hala canlı. 2-3 kilo bu ya. Yazık ya. Vallahi ya.